Şöyle alır.
İpinin şurada. İp de böyle olsun. Bu cuma namazlarını biz burada kılıyorduk. Biz iki üç kere babama saklan.
Ceza veriyordu bugün.
Ben ne diyeceğimi bilemedim ki.
Geçmiş problem değil.
Tamam, geçin.
İkram bir sen koru kolla, tamam mı?
Geçin.
İyiyim, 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 çok şükür. Yerinden
Top. Saha bize aittir.
Hiç oynayalım.
Nasıl oynayacaksınız?
Değişe değişe.
Değişe değişe. Oynayın.
Ama bir sürü kişi olması.
Atma Medine'ye. At Medine'ye olsun.
Başka?
Bak şimdi de bir de öyle. Manşet fırında.
Miray, sen de sahaya in. Miray, sen eksiksin. Miray. Voleybol grubu olarak çekiyorum. Emine, Miray'ı gönder. Gençler, çekiyorum bakın bir.
Çiğdem çekiyor. Yakup bak.